Videomu izleyen herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karalahana sarması yapacağız. Herkese keyifli seyirler dilerim. Önce kasenin içerisine kıymamı koydum. iki yüz elli gram kıyma kullanıyorum. Bir adet kuru soğanı da küçük küçük küpler halinde doğrayıp kıymanın üzerine aldım. Bir su bardağı pirinci iyice yıkadım, süzdüm. Bunu da malzemenin içerisine ekliyorum. Şimdi salçasını, tuzunu, baharatlarını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası koydum. Tuz ilave edeceğiz. Tuz daha sonra sosuna da ekleyeceğim için bu noktada fazla tuz koymuyorum. Bir yemek kaşığı kuru nane, evde varsa kuru reyhan da kullanabilirsiniz. Karabiber ve ince ince kıyılmış maydanoz, yine aynı şekilde rendelemiş olduğum sarımsağı ekledim. Sıvı yağ veya zeytinyağı, biraz da su ilave edeceğim. Yoğurma esnasında gerekirse tekrardan su ilavesi yapabilirsiniz. Çok kuru olmayacak şekilde olması gerekiyor. İç malzememiz, suyunu ona göre ayarlayın. Şimdi tüm malzemeyi yoğurup kenara alacağım. İç malzeme hazır. Şimdi kara lahana yapraklarını hazırlayacağım. Suyu koydum, kaynamaya başladı. İçerisine tuz koyduktan sonra saplarını kesip yıkamış olduğum kara lahanaların bir kısmını içerisine alarak pişireceğim. Pişirme işlemi de şu şekilde, tamamen yüzde yüz pişirmeyeceğiz kara lahanaları. Çok hafif diri kalması gerekiyor. Çünkü daha sonra iç malzemeyle birlikte de pişecek. Çok fazla pişirirseniz e, ikinci pişirme aşamasında eriyecektir kara lahanalar. O yüzden çok hafif diri kalacak şekilde kara lahanaları pişirin. Kevgir kaşıkla yanınızda bulunan soğuk suyun içerisine bırakın. Eğer su ısınırsa bu suyun içerisine buz atabilirsiniz. Suyun içerisinde bekleyen yaprakları da daha sonra bir kevgirin içerisine alarak süzdürün. İyice süzüldükten sonra da kara lahanaları artık sarmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi sap kısmını kesiyorum. İki yaprağın arasından çıkarıyorum. Sonra yaprağı ikiye böldükten sonra bir tatlı kaşığı kadar iç malzeme yerleştirip önce iki yanı kapatacağım. Daha sonra da rulo yapacağım. Yaprağınızın büyüklüğüne göre iç malzeme miktarı değişecektir.
Daha küçük yaprak kullanıyorsanız o zaman sap kısmını üstten yanlamasına keserek kalınlığını alıp tek bir yaprak olarak sarabilirsiniz. Evet, tüm yaprakları bu şekilde saracağım. Size birkaç tane daha göstereceğim nasıl sardığımı. Dediğim gibi yaprağın büyüklüğüne göre iç malzemesini yerleştirip iki yanını katlayıp rulo yapıyoruz. Karalahana yapraklarını gelinimizin teyzesi ta Samsun'dan kendi bahçesinden bize getirmiş. Bana da bu güzel karalahana yaprağıyla sarmasını yapmak düştü. Biz çok seviyoruz her türlü sarmayı. Yaprağı, beyaz lahanayı, pazıyı hepsini çok seviyoruz. Yaprakların hepsini sardıktan sonra sosunu hazırlayacağım. Bir çay bardağı sıvı yağın içerisinde bir yemek kaşığı domates salçasını iyice bir kavuralım. Kavurduktan sonra içerisine tuz, iç malzemeyi hazırlarken söylemiştim sosunda da biraz tuz kullanacağım. Onun için içine fazla tuz koymuyorum diye. Şimdi sosun içerisine de tuzu koyup su ilave edeceğim. Bir su bardağı su koyuyorum. Gerektiği takdirde daha sonra dolmanın üzerine su ilavesi yapabilirim. Suyu koyduktan sonra da bir taşım kaynamasını bekleyin. Salça tamamen içerisinde erisin, kaynasın. bir iki dakika sonra ocaktan alın. Çiğ olarak yapılan da var. Salçayı ve suyu karıştırıp eritip direkt konulanı da var. Ben bu şekilde salçası pişmiş olarak seviyorum. Karalahananın içinden çıkan küçük küçük yaprakları da tencerenin altına yerleştirdim. Marketlerde alınanlardan bu kadar küçük yapraklar pek çıkmıyor. O zaman da kesmiş olduğunuz sapları en altına yerleştirebilirsiniz. Tencerenin sıra sıra sarmış olduğunuz kara lahanayı tencereye dizin. Üzerine dolma taşını koyduktan sonra daha önce hazırlamış olduğumuz salçalı suyu ilave ediyoruz. Bu noktada bakın, dolmayla aynı hizada suyun olması gerekiyor. Bu noktada bakın, gerekirse üstüne su ilavesi yapın. Daha sonra da orta ateşte yavaş yavaş dolmanızı pişirin. Pişen karalahana sarmasını sıcak sıcak yanında sarımsaklı yoğurtla ben servis ediyorum. Siz ister sarımsaklı yoğurtla isterseniz de sade yoğurtla servis edebilirsiniz. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.